Hepiniz hoş geldiniz The Walking Dead hayranları. Ben Berkay ve bugün sizlerle beraber Daryl Dixon spin-off'umuzun ilk bölümünü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Daryl Dixon ilk bölümü geçtiğimiz günlerde on Ağustos'ta yayınlandı ve bununla birlikte The Walking Dead evreni kaldığı yerden Fransa ile devam etti. Hiç uzatmadan hemen videoyu geçmek istiyorum ama eğer ki The Walking Dead hayranıysanız kanalıma abone olmanızı yüzde yüz öneririm. Ve videoyu beğenirseniz bu video başka The Walking Dead hayranlarının da karşısına çıkacaktır. O zaman hadi incelememize geçelim. The Walking Dead'in finalinde Daryl Rick'i aramaya gitmesine rağmen premier galasında Rick'in adı hiç geçmiyor. Bunun yerine Daryl Rick'ten aradığı bir şey olarak bahsetti. Bölümün başında gerçekten çok güzel deniz sahneleri görüyoruz ve Daryl ayaklarını ilk defa Fransa'ya basıyor. Daryl etrafta dolaşıp herhangi bir yaşam belirtisi veya radyo bulmaya çalışırken kıyamet konusunda Fransa'nın Amerika'dan daha iyi durumda olmadığı aşikardır. Bu sahneler Daryl'ın hiç ama hiç konuşmamasına rağmen benim çok ama çok hoşuma gitti. Yani Daryl hep şöyle bir hayatta kalma modundayken izlemek benim hoşuma gidiyor ve şimdi de Fransa'dayken ilk salgın sırasında virüsten kaçmaya çalışan, daha önce çocuklu bir aileye ait olan bir terk edilmiş bir tekne buluyor ve burada bir dünya haritası da buluyor. Ve evet, bu hiçbir şey ifade etmeyebilir ama The Walking Dead evreninde ilk defa Türkiye ile alakalı bir şey gördük. Evet, kenarından küçücük bir şekilde Türkiye'nin haritasını görüyoruz. Aç bayrakları oğlum. Daryl bir gecede biraz balık pişirip kasetleri dinleyerek yeni ortamına alışır. Adamın hayatta kalma mücadelesinden ilham alan Daryl kendi hikayesini de kasete kaydediyor ve tam adını ve nereden geldiğini söylüyor. Ve biliyor musunuz nereden geldiğinde nereyi söylüyor? Commonwealth. Ben açıkçası bir Alexandria duymak isterdim. Ama yavaş yavaş evrende toplulukların yerlerini değiştiriyorlar gibi. Çünkü bunu çok kişi bilmiyor ama şu an Alexandria'nın bulunduğu yerdeki evler satıldı ve artık bir dizi çekim yeri değil. Ama yine de Alexandria aslında The Walking Dead evreninde hala var. Ama maalesef ki Alexandria'yı daha hiçbir zaman tekrar göremeyeceğiz. Bu beni gerçekten de kahrediyor. The Walking Dead Dead City'de de buna bir adım daha atmışlardı. Hilltop'un yerini de kapattılar. Bu yüzden saçma bir bahane belirtip Hilltop'u başka bir yere çektiler. Bence çok kötü bir hamle. Sinematografik olarak muazzam sahneler izliyoruz. Bolca Fransa'nın güzelliklerinden yararlanmışlar. Grafitiler ülkenin her yerinde ve tabii ki de Fransızca olarak yazılmış. Ancak tabii ki de Fransızca bilmeyen Daryl açıkta ölmek yazan, açıkça uyarıda bulunan bir tabelayı görmezden gelir ve doğrudan istila edilmiş bir pazara doğru yürür. Ve bu sahneyle birlikte The Walking Dead evreninde yeni bir aylak ortaya çıkıyor. Asidik aylaklar. Önceki haber videolarımda zaten bahsetmiştim bundan ama bu aylaklar biraz düşündüğümden farklı oldu. Ben sadece asidi ağızlarından tükürebileceklerini düşündüm. Ama meğersem asit vücutlarının her yerindeymiş. Yani sizlere dokunduğunda bile bir yeriniz yanıyor. Buradaki asit aylaklarından biri Daryl'a dokunarak yakıyor ve asidi salgılıyor. Zaten Daryl aylakları öldürürken kanlarından asit çıkması bunu da kanıtlıyor. Vücutlarının her yerinde asitleri olması. Tebrik ediyorum, çok kreatif bir aylak türü. Umarım ilerleyen bölümlerde de tekrardan görürüz. Daha tehditkarlıklarını hissettirdiler bana ve araya intromuz girer. Şimdi söyleyeceğim hakkında benimle aynı fikirde olmayacaklar olacaktır. Ben açıkçası bu yeni tarzdaki The Walking Dead introlarını beğenmiyorum. The Walking Dead'in dokuzuncu sezondan sonra böyle animasyonlu introlar yapmaya başladılar ve pek beğendiğimi de söyleyemem.
Yani böyle abartılacak veya beni heyecanlandıracak bir şey yok introda. Ama mesela The Walking Dead'in önceki introları, dokuzuncu sezondan öncekileri. İşte benim beğendiğim introlar onlardı. Intronun mükemmel müziğini geçiyorum, mükemmel sinematografisini geçiyorum. Yani şu yalnız ayrılan her bölümün introsunda olması bile çok çok güzel bir detaydı. Isabella isimli bir kadın yolda uzaktan Daryl'ı izliyor ama yaklaşmamayı seçiyor. Bunun yerine Fransızca'da Tanrı seni seviyor yazan posterleri asmaya devam ediyor. Daha sonra Daryl, Maribel adında genç bir kadın ve onun kör babasıyla tanışır. Neyse ki o kız İngilizce konuşabiliyor ve modası geçmiş Amerikan argosuyla dalga geçiyor. Yani Daryl'a noob diyor. Maribel birbirlerinin Amerika'ya güvenli bir yere gitmesine yardımcı olmak için Daryl ile bir ortaklık kurmaya çalışır ve Fransa'nın göründüğü kadar sessiz olmadığını ima eder. Anlaşmayı yapmadan önce bu grubumuz davanın parçası olan üç askerle yüzleşir. Biz yani Fransızca konuşmayan izleyiciler ne dediklerini anlamayacak. Ancak şiddet içeren bir sonla karşılandığı göz önüne alındığında bazı anlaşmazlıklar yaşandı. Bu arada her karakterin elindeki silahlara da dikkat ediyorum. Fransa'daki silah çeşitleri Amerika'dakinden daha farklı. Bu Maribel ve babası ilk gördüğümde bana iyi bir hava verdiler. Yani bir pozitiflik havası aldım ve bence sevebileceğim karakterler olabileceğini düşündüm. Daryl'la beraber maceralarını görmek güzel olurdu. Ama tabii ki de The Walking Dead'de bir kuralımız var. Kimseye ama kimseye güvenmeyin. Daryl bunu galiba bir süreliğine unuttu. Daryl askerlerin öldürülmesine yardım eder. Ancak bu ikili babasının kör olmadığı açıkladıktan sonra Daryl'ı bayıltır. Daryl bayılınca Isabel onu kurtarır. Daryl flashbackler görür. Carol'ın ve Judith'in flashbackleri. Bölümün başında da zaten Judith'in sesini duyuyoruz. Sen de mutlu bir son hak ediyorsun diyor. Dizinin finalinde dediği gibi. Bölümün ilerleyen dakikalarında yine bu cümleyi göreceğiz. Daryl kendisini sağlığına kavuşturan Isabelle de dahil olmak üzere rahibelerle çevrili Abbey adlı başarılı bir manastırda uyanır ve Daryl yıllar sonra duş alır. Çok ünlü bir espriydi. The Walking Dead'in kendi hesabı da zaten bunu paylaştı. Bu manastır her türlü dinden gelen inançların bir araya getirdiği Umut Birliği adı verilen topluluklar ağının bir parçasıdır. Isabelle ve Daryl birbirlerini daha iyi tanırlar. Daryl ona sırtındaki yara izlerinin sigara içen babasından olduğunu söyler ve Isabelle'in bileğinde onun görmezden geldiği yara izlerini bulur. Burada Laurent da komik bir şekilde Daryl'ın yaptığı her şeyi tekrarlıyor ve bu rahibimiz Daryl'ın Daryl'ın da Laurent'ı teslim edilmesi için seçilmiş bir kişi olduğunu düşünürler. Rahibelerin çoğu Daryl'dan korkuyor ama Daryl onlara yakında gideceğine dair güvence vermeye çalışıyor. Silah odası tamamen dolu. O yüzden bu katil rahibelere karşı çıkmamak en iyisi. Daryl, Peder Jean'in ofisinde iyileşince kullanabileceğine söz verilen bir radyo bulur. Daryl avluda yemek yerken Laurent, Daryl'ın her hareketini kopyalıyor. Bunun nedeni muhtemelen Daryl'ın hayatındaki ilk erkek figürü olması. Bu gruptaki rahibe olmayan tek üye, salgının başlangıcından bu yana rahibeler tarafından büyütülen yetim genç Laurent'tır. Ve benim anlamadığım bu Laurent meğersem erkekmiş. Tek bu karakterin kız olacağını düşünenler ben olamam. Keşke karakteri biraz daha açıkça gösterseymişler. Cinsiyetçi falan olmak istemiyorum ama gerçekten erkek mi kız mı olduğu belli olmuyor. Laurent çoğu konuda ileri düzeyde olduğundan inanılmaz derecede zeki bir çocuk. Ayrıca Daryl'ın üzüntüsünü hissediyor ve Judith'in sen de mutlu sonu hak ediyorsun sözlerini tekrarlıyor. Kesinlikle hiç tuhaf değil, değil mi? Daryl rahibin ofisine girmeye çalıştı ancak Laurent'ı bir Herkesin yeniden insan olmayı beklediği zombileştirilmiş Peder Jane'i kitap okurken bulur. Isabella, Daryl'ın kalması gerektiğini iddia ederek onu kalmaya ikna etmeye çalışır ve Daryl'ın bir elçi olduğuna inanırlar. Laurent'ı teslim etmesi için. Peder Jane'in Laurent'ı teslim etmesi gerekiyordu ama onun ölümü planı askıya uğrattı. Isabella artık Daryl'ın yerini doldurması gerektiğine inanıyor çünkü Laurent, Daryl gelmeden üç hafta önce suya batan bir adam çizmiş. The Walking Dead evreninde mitolojik ve tuhaf şeyler olmaya başlıyor. Ama Daryl'ın cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Evet, matematiğe bağlı kalmalı. Ve Isabella burada Daryl'ı ikna etmek için Laurent'ın annesi aylakken doğduğunu söyler. Ve evet, gerçekten de Laurent'ın insanlığın kurtarıcısı olacağını inanıyorlar. Hadi bakalım neler çıkacak. Radyo bozuk ve eviyle iletişim kurmasının hiçbir yolu yok Daryl'ın. Paris'e giden rota radyo frekansları olan toplulukların yanından geçmektedir. Ancak Fransızca bilmeyen biri için bu zordur. Maribel ve babası daha önce öldürülen askerlerden birinin kardeşi Codron'un liderliğindeki yolda daha fazla dava askerleriyle karşı karşıya kalır. Bence mükemmel bir girişti ve düşmanımız olacaklarını belirttiler. The Walking Dead Dead City'deki Krot'un başlangıcından çok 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 daha iyiydi. Bu arada bu diziyi Greg Nicotero yönetiyor. Bu adama ben gerçekten bu bölümden sonra güveniyorum. The Walking Dead'de de mükemmel işler çıkarmıştı. Burada da bu ilk bölüm gibi mükemmel işler çıkaracağına inanıyorum. Codron Maribel'in babasını öldürür ve kardeşinin ölümü için Daryl'ı bulmaya yemin eder. Konumuna dair ilk ipucusu da var. Isabel'in posterlerinden birine rastladı. Askerlerin varlığı rahibeleri Laurent'ı rahibin ofisine saklamaya teşvik eder. Isabel, Sylvie ve diğer rahibeler hazırlık için silahlanıyor. Codron, Peder Jean'i öldürülmesine emreder. Laurent dışarıya çıkar ve Peder Jean'in ölümüne üzüldüğünü gösterir. Codron onu alıp götürmek ister ama Daryl kahramanca bir şekilde gelir ve onları kurtarır. Askerler ve rahibeler arasında kavga çıkar. Kanlı savaş her iki tarafta da büyük kayıplarla sona erdi. Bazı güzel aksiyon sahneleri gördük. Özellikle Codron ve Daryl'ın dövüşmesi bana Daryl ve Beta arasındaki fight'ı hatırlattı. Bu ikisi eminim ki Beta gibi azılı düşmanlar olacaklar. Burada Daryl ölü rahibeler arasında gezerken biraz korku sahnesini andırdı. Sinematografik olarak da iyiydi. Grup öldürülen kız kardeşler için bir cenaze töreni düzenliyor ve bölümümüz burada bitmeden önce kısa bir sahne daha izliyoruz. Bu da Daryl'ın Fransa'ya aslında nasıl gittiğini açıklıyor. Bu gemideki insanlarla Daryl kötü anlaşmazlıklara girmiş ve bu yüzden bir çatırtı çıkmış ve bu adam Daryl denize düştüğünü söylüyor ama kesin olarak öldüğünü söyleyemiyor. Bu sahnedeki hisler de bana çok farklı geldi. Sanki bir yerden C R M ile bir bağlantısı olacakmış gibi düşünüyorum. Özellikle bu kadının. Bir de sonda böyle bir sahneyi göstermeleri akıllarda gerçekten sorular yaratıyor. Ve burada C R M'in olmasından başka apayrı bir teori ise bu adamın Rick'in kardeşi olması. Evet, uzun yıllardır The Walking Dead'de Rick'in bir kardeşi olduğuna dair bir teori var. Benim çok desteklediğim bir teori değil ama dediğim gibi teori. Bu ikisi de gerçekten çok önemli karakterler çıkacak. Bu da bu arada bu adamla Daryl'ın kamera arkasındaki görüntüleri. Yani Rick Grimes'ı andırmıyor da değil. Ama Rick'in aslında kardeşi varmış hikayesini nasıl işleyecekler bilmiyorum ben. Videoyu bitirmeden önce birkaç beğendiğim şeyleri, birkaç da beğenmediğim şeyleri söyleyeceğim. Öncelikle Norman Reedus'un aktörlüğü gerçekten takdire değer.
Daryl Dixon çok konuşmayan bir karakter olmasına rağmen ben duyguları bolca hissettim. Sinematografi ve estetikler de çok güzel. Kıyafetler ve silahlar da Fransa havasını bolca veriyor. Aksiyon sahneleri gerçekten güçlü. Gayet iyi bir düşmanımız var ortalıkta. Hatta birkaç düşmanımız. Yeni bir tür aylak da gördük. Bolca geçmişe yönelik referanslar beğendiğim şeyler arasında yer aldı. Beğenmediğim aslında pek bir şey yok. Belki bir introyu deriz. Şu anda aklıma pek bir şey gelmiyor. Ama gayet iyi bir başlangıçtı. Benim bu bölümü on üzerinden puanım sekiz. Umarım diğer bölümlere daha büyük bir puan da verebilirim. Bu arada sakın ama sakın dizinin eleştirilerine göz asmayın. Bence eleştirmenler biraz kötü davranmış. Evet arkadaşlar, Daryl Dixon'ın ilk bölümünün incelemesinin videosunun sonu burada geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve buraya kadar izlediğinize değmiştir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve on T L gibi bir az bir ücretle katıl seviyelerimize katılıp özel ayrıcalıklarımızdan yararlanabilirsiniz. O zaman bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.